Yeni görünümüne kavuşan Tortum Şelalesi yeşilleniyor. Erzurum Valisi Okay Memiş de çorbada tuzum olsun dedi ve bir fidan da o dikti. Tortum Şelalesi UNESCO Dünya Miras Listesi'ne aday. O listeye girmeyi de hak ediyor. Erzurum'un doğa harikası şelale her geçen gün güzelliğine güzellik katıyor. Çevresinde yapılan düzenlemeler Tortum Şelalesi'ni cazibe merkezi haline getirdi. Şimdi de peyzaj çalışmaları yapılıyor. Şelalenin çevresi fidanlarla yeşeriyor. Erzurum Valisi Okay Memiş'in en önem verdiği çalışmalardan biri burası. Her fırsatta bölgede incelemelerde bulunuyor. Bu kez fidan dikmek için oradaydı. Çevrenin ağaçlandırılması için başlatılan çalışmalar kapsamında fidanları toprakla buluşturarak geleceğe nefes oldu. Dikim sonrası açıklamalarda bulunan Vali Okay Memiş, kentteki ağaçlandırma çalışmalarına ilişkin konuştu.
Biz Erzurum olarak iki bin dokuz rakımda bile ağaç dikmeyi ve büyütmeyi başardık. Bunu başaran Erzurum Orman Bölge Müdürlüğü.
Vali Memiş, Palandöken Dağı'ndaki çalışmaları değerlendirdi. beş milyon fidanın toprakla buluşturulduğunu söyledi.
Sadece kayak merkezinde bir milyona yakın ağaç diktik. Palandöken'in tamamında ise son dört yılda beş milyona yakın ağaç diktik. Fidanı toprakla buluşturduk ve yüzde seksen beş, yüzde doksan başarıyla bunu gerçekleştirdik. Ederim. Eder.